Düşman yapayalnız, ah yüreğim çok karanlık. Çekmişim hiç bilmeden zor hayat olması gereken.
İki hayat ve iki taraf, ben bulamadım yerimi.
Yaramaz çocuk ikinci adım, bak şimdi bu ekmek kapı.
Sahneme bakın.
Yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek. Çok korktum hayal kurmaktan ama şimdi
çıkalım göklere, zamanı geldi. Şarkını söyle bizimle, parıldasın bütün sahne.
Oo, haykırmak gerek bizimle, bağır hadi bütün gücünle, parıldasın bütün sahne. Oo, yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek. O yer yok korku ve yalana oldu bir şimdi. Gördüğüm o duvar yıkıldı, uyandım ve bak kendimim. Bir şeyi çok geride bıraktım, buldum artık en istediğimi. Yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek. Bizler avcıyız, yıkılmayız, söyle bizimle. Çıkalım göklere, zamanı geldi. Şarkını söyle bizimle, parıldasın bu sahne. Oo, haykırmak gerek bizimle, bağır hadi tüm gücünle, parıldasın bütün sahne. Oo, yorulmuştum saklanmaktan, parlamam gerek. O yer yok korku ve yalana oldu bir şimdi.
Alev alev oluyor sahne.
Alev alev oluyor. Işıl ışıl oluyor sahne. Işıl ışıl oluyor. Bilirsin yer yok korku ve
yalana oldu bir şimdi.